Ya sonra buna abla diyenlerin kim olduğunu yavaş yavaş görmeye başlıyorum. <laughs> Çok sevindim. Ee, Ahmet ne söyleyeceksin?
Ben klasik bir şarkı söyleyeceğim. Anlasana. Ee, öyle.
İki neyle mi?
Anlasana. Yok. <laughs> Anlasana daha sonra.
<laughs> İyi hadi bakalım kolay gelsin.
<laughs> Tamam. Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Oh, oh, it's too late. Stop telling me you don't have to try. Oh, oh, it's too late. Stop telling me you don't have to try. Gel etme nazlı güneş, sensin gönlüme eş. Beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Oh, sarıl bana, beni biraz anlasana. Oh, oh, it's too late. Stop telling me you don't have to try. Oh, oh, it's too late. Stop telling me you don't have to try.
Ellerine sağlık Ahmet. Ya pardon, ellerine sağlık ne ya? Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun.
<chuckles>
<laughs> Çok güzeldi.
Nasıl olsa ellerimi de kullan.
Gerçekten harikaydı. Doğru çaldın değil mi sen aynı zamanda?
Nasıl?
Herhangi bir enstrüman kullandın.
Ha ha, evet gitar çaldım. Kendim çalarak söyledim.
Evet evet yani. Emeğine sağlık, cidden harikaydı.
Bu arada on beş yaşındayım. <chuckles>
on beş yaşındasın.
Hı hı, evet.
Ama sesin hiç on beş değil.
Evet şaşırıyorlar ya.
Benden kalın.
Gerçekten vay be. Hormonlar coşmuş herhalde. Benim kardeşlerimin hatırlıyorum tam böyle on beş on dört yaşları vesaire falan sesleri böyle, yani yemin ediyorum öyle bir sesti ki yani bir seninki gibiydi mesela, sonra bir anda böyle inişler çıkışlar böyle böyle absürt absürt bir şeyler oluyordu. Ama sen de düz şey yani böyle "Ay" falan oluyordu böyle ergenlikte kardeşlerimin sesleri.
Ya bende de genellikle öyle oluyor.
Ha gidiyor değil mi?
Evet söylerken nakaratı çıkarken mesela öyle oluyor.
Aynen işte bu arada kalmıştık, anladım. Valla çok güzeldi.
E, bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Ha tabii ki.
E, X'e yazmıştım ama abi e, hatır.
At, attım ben bayağı chat'e zaten.
Ha, tamam tamam çok teşekkür ederim.
Yine.
Tamam.
Biz teşekkür Ha ha okey okey.
Kanal şeyi için çok teşekkür ederim ben tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Kendine çok cici davran.
<chuckles> Peki kolay gelsin tekrardan.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ve